Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Ancak sen melhem oldun, ancak sen melhem oldun, gönlümün yarasına, gönlümün yarasına. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Kaşların arasına dom dom kurşunu değdi. Dom dom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, ah bin avcı yedi beni. Bin avcı yedi beni. Ah dedim ağladım, yarimi bağladım. Eğdi yar boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu. Gel gel gümüle gel, gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu.